Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz özellikle multijet araca sahip olanların en büyük sorunu ısıtma bujisi. Isıtma bujisi motorda ne işe yarar? Sorunları nedir? Nasıl bir sorun yaratır? Görevi nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü eski nesil dizel araçlarla yeni nesil araçlar çok farklı. Birçok kişi bunu karıştırıyor. Özellikle aracım geç çalışıyor, efendime söyleyeyim ısıtma bujisi arızası veriyor. Acaba ondan sebep mi? Arabamdaki geç çalışma sebebi işte ucuz ısıtma bujisi kullanmamdan sebep mi? Hani geç çalışmayla ilgili kışın olsun, yazın olsun bir sıkıntı olduğunda günah keçisi ısıtma bujisi olarak görülür. Lakin ısıtma bujisinin orada çok bir önemi yoktur. Isıtma bujisi bir araçta yan unsur olarak bulunur. Takviye gibi bulunur. Asıl unsur değildir. Asıl unsur motorun kendidir. Zaten dizel bir aracın çalışma prensibini bilen bir kişi bunun zaten böyle olmadığını anlar. Dizel araba kendi pistonun sıkıştırma basıncıyla havayı ısıtır ve yanmayı sağlar. Isıtma bujisinin buradaki görevi ilk andaki tepkiyi vermektir. Daha sonra da yine yardımcı olur motorun ısınmasına. Şimdi burada ısıtma bujisinin tehlikelerinden, ısıtma bujisinin sorunlarından bahsedeceğim. Birçok bilinen yanlışlar var. Onlardan bahsedeceğim. Bu videoyu izlediğinizde videonun sonunda artık ısıtma bujisi ile ilgili tüm öğrenmeniz gereken şeyleri öğrenmiş olacaksınız. Konuya başlarken tabii önce bunun bir çalışma şeklini, prensibini görmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Bunu öğrendikten sonra artık sorunlara geçebiliriz. Isıtma bujimiz arkadaşlar şu şekildir şeması. Motor bölümündeki sigorta kutumuz vardır. Lakin ısıtma bujisinin sigortası sigorta kutusunun içinde değildir arkadaşlar. Isıtma bujisi çok yüksek akım çektiği için o sigortaya zarar vereceğinden fabrika bunu kutunun dışında bulundurmuş. Sadece aküden gelen elektrikten direkt dışarı çıkıyor. Bir sigorta konmuş. Sigortadan sonra kablomuz Rolemize geliyor. Roleye bağlıyorsunuz şuradan. Ve bu rolede devamlı elektrik var arkadaşlar. Nasıl akü, araçta akü takılı olduğu müddetçe burada elektrik var. Eğer olur ya gün gelir bununla ilgili veya orayla ilgili bir işlem yaparken buraya bir şey değdirmeyin. Çünkü burada her daim hani akünün artı kutbuna nasıl şase yaptırırsınız, buradan da aynı şekilde yaptırırsınız. Burada devamlı elektrik var. Şurada kabloları var. Bu kabloların içinden bir tane de tetikleme gelir. Siz kontağı çevirdiğinizde tık diye ses gelir ve buradan hazır olan elektriği direkt kendi kablosuyla gördüğünüz üzere şekil olarak aynıdır Euro 3, Euro 4, Euro 5 motorlarda. Şuradan enjektör hattından bulunan şu soketlere elektrik gelir. Bu elektriklerden de şöyle ısıtma bujisine gelir. Isıtma bujisi nötrü eksi kutbunu kendi gövdesinden alır motordan. Buraya sadece artı gelir. Ve böylelikle ucu kızarır arkadaşlar. Şimdi şekil bu. Yani bunda çok bir anlaşılacak bir şey yok. Burada sadece şunu bilin. Şu soket biraz özeldir. Şöyle takarken çıt sesini duyarsınız. Lakin çoğu arabada bunu duyamazsınız. Çok rahat girer çıkar. Ve böylelikle de bu hafif bir oynadığında uyarı alırsınız. Temas etmez. Sistemde hemen yakalar, ışığı yakar. Şimdi şemamız bu. Gayet de basit. Yanılmıyorsam sigortamız var. Direkt sigorta kutusunun dışından röleye gelir. Rölede devamlı elektrik vardır. Bunda elektrik vardır. Bunu unutmayın. Bir işlem yapacağınız zaman şase verdirip bir yerleri yakmayın. Buradan şu hattan sokete gelir. Sol soketten ısıtma bujisine gelir. Nötrü de gövdeden alır ve ısınır. Şimdi siz kontağı çevirdiğinizde eski nesil araçlarda ısıtma bujisi yanardı arkadaşlar. Isıtma bujisi yanar, söndüğünde marş yapardınız. Lakin yeni nesil araçlarda ısıtma bujisi ışığı yanmaz arkadaşlar. Ne zaman yanar? Eğer sistemde bir arıza varsa araç çalıştıktan sonra yanar. Siz marş yaptığınızda araç çalıştıktan sonra ısıtma bujisi arızası varsa sigortanız da patlamış olabilir, röleniz de bozulmuş olabilir, soketiniz oynuyor olabilir, ısıtma bujinizin bir tanesi veya dördü genelde pek olmaz da bir tanesi veya iki tanesi patlamış olabilir. Arızası da bu şekildedir. Çünkü bu karıştırılıyor. Ben çok tır şoförleri örneğin tanıdım. Albeası var. Abi şöyle bir şey, hatta biraz da tır trajikomik. Abi burada bir de bizlere Yeni araç sahiplerine falan akıl veriyordu. İşte kontağı çeviriyorsunuz, ısıtma bujisi söndüğü zaman hareket edeceksiniz diyordu. Hatta kendi oğluna da kızıyormuş. İşte niye hareket ediyorsun? O ısıtma bujisi ışığı söndükten sonra hareket edeceksin diyormuş. Sonra biz aracı baktığımızda abinin sigortası patlakmış. Abi 3 senedir sigorta patlak o şekilde kullanıyormuş arabayı. O ısıtma bujisinin devamlı yandığını zannediyormuş ilk marşta. Halbuki arıza olduğundan dolayı yanıyor. O farkında değil. Ama 3 sene tek marşta araba çalışıyor. 3 yıldır. Ve bunun gibi çok gördüm ben. İşte rolesi bozuk olanı gördüm, kabloları bozuk olanı gördüm. Ama ısıtma bujisinden dolayı geç alma sorunu yaşayanı görmedim. Ben burada sıfır motor yapıyorum. Sıfır motoru yaptığımda örneğin çoğu zaman şey yapıyorum. Isıtma buji kablolarını takmıyorum. Marş yapıyorum. Tık diye araba alıyor. Çünkü bu takviyedir. Ha tık diye alıyor, ufak bir duman atar vesaire yapar. Hani bu onun önüne geçer. Ayrı mesele. Ama çalışmamazlık yaptırmaz arkadaşlar. Şimdi aracı ilk kontağı çevirdiniz. Isıtma bujilerine elektrik gelir. Bazen şu bilgiyi de vereyim. Oldu ya aracınızda bir sıkıntı var. Aracınız çalışmıyor. Şimdi siz her kontağı açtığınızda bunlar aküden çok yüksek oranda elektrik çeker. Yani bir müddet sonra akünüz biter. Eğer öyle bir sıkıntınız varsa bunların soketlerini çekin. En azından 3-5 marş veya 6 marş daha fazla karınız olur. Bazen benim başıma geldi, mazotum bitti. O an işte dibini çektireyim, petrol de yakındı, yetişeyim dedim. Artık en sona geldi. Artık ışıklar sönmeye başladı. Dedim ki fazla bir şansım kalmadı. Gittim mazotumu aldım, getirdim, koydum. Isıtma bujilerinin kablosunu çektim. Yoksa marş yapıp çalıştıramayacaktım. Isıtma bujilerinin kablolarını çektim, marşı yaptım, aracı çalıştırdım. Yani bir veya iki en fazla hakkım vardı. Ama eğer ısıtma bujisi takılı olmuş olsaydı o marşı yapamayacaktım. Çünkü akü bitecekti. Şimdi aracın kontağını çevirdiniz. Işıklarınız yandı, söndü. Orada 3 tane ışığınız kalır. Biri yağ lambasıdır, biri akü lambasıdır, biri de motor lambasıdır. Bunları görürsünüz. Bunlar araç çalıştıktan sonra söner. Onun haricinde başka ışık yanmaz arkadaşlar. Araca kontağı çevirdiniz. Bu ısıtma bujileri pistonun üstündeki havayı ısıttı. Birçok kişi de işte yakıtı ısıtıyor diyor da yakıttan alakası yok. Sadece havayı ısıtıyor. Piston tepesindeki. Marş yaptınız. Araç çalıştı. Araç çalıştıktan sonra bu dizel arabalarda motorun bir an önce ısınması lazım. Belli bir kritik seviyeleri vardır. Siz bunu ilk çalıştırmada özellikle kışın anlarsınız. İlk çalıştırdığınız araç gürültülü çalışır. Sonra birkaç saniye sonra böyle bir hın diye yapar. Motor sesi bir anda azalır. Onu birkaç kere daha yapar. İlkini çok bariz hissedersiniz. Onun sebebi araç suyunun 20 dereceyi geçtiği anlamıdır. O ilk keskin dönüş.
Eğer ki siz kışın aracı çalıştırdığınızda motor suyunuz 20 derecenin altında ise bu ısıtma bujileri tekrar devreye girer. Ve bu ısıtma bujileri motor suyu 20 dereceye geçene kadar tekrar çalışır. Durum böyle olunca bu ısıtma bujileri tabi az çok birçoğunuz görmüşsünüzdür. Burası kor gibi olur. Şimdi soğuk bir memlekettesiniz. Araç motor suyu 20 dereceyi geçmeye bayağı bir zaman gerekiyor. Düşünün, devamlı bu kor halinde içerideki basınçla beraber çalışıyor. Ve siz bu ısıtma bujisini uzun yıllar kullanırsanız bunun kafa kopar arkadaşlar. Bunun örneği çoktur. Ve ne üst kapak kalır ne piston kalır, paramparça olur. Motorun içine düşer, paramparça olur. Bu da önemli bir bilgi. Çok kişi motor yedi bundan sebep. O nedenle ben genelde özellikle Euro 3, Euro 4 motorlarda sökmesi kolay olduğu için yani ucuz bir marka alınmasını tavsiye ediyorum ve her yıl değişmesi gerektiğini söylüyorum. Euro 5'lerde sökmesi takması zor olduğu için hani daha çok kaliteli alın, işte 2 yılda bir değişin. Ama uzun süreli tutmayın arkadaşlar. Birçok kişi test ediyor. 4 tane ısıtma bujiniz var. Test ettiğiniz bu bozuk çıktı. Bunu yenisiyle değiştiniz. Bir müddet sonra bu patladı. Bunu değiştiniz. Bir müddet sonra bu patladı. Bunu değiştiniz. Ama şunu hiç değişmediniz. En sonunda bunun kafa kopuyor arkadaşlar. Aradan geçiyor 5-6 yıl veya 4 yıl. En son kafa kopuyor ve motoru elinize alıyorsunuz. Isıtma bujisi önemli. Bir de arkadaşlar bu ısıtma bujisi çok kurum bağlar ve kaynama dediğimiz olay gerçekleşir. Bunun önüne geçebilmeniz için de ben yıllar önce bir gruplarda olsun vesaire birçok kişiyle paylaştım. Ve insanlar artık yavaş yavaş o konuda bir bilinçli olmaya başladı. Biz gemide, gemi makinalarında böyle ısıya maruz kalan parçalar, turbo parçaları, egzoz manifold parçaları, cıvataları, onları bakır alaşımlı malikot dediğimiz, biz malikot diyoruz, işte montaj pastası diyen var, birçok adı var. Bakır alaşımlı 1100 dereceye dayanan bir gres tarzı ama gres olmayan bir gres tarzı bir gresimiz var. Onu sürüyoruz arkadaşlar. Onu sürdüğünüz zaman bu kolay kolay kaynama yapmıyor. Ve rahatlıkla sökebiliyorsunuz. Zaten kaynamayı insanlar onu da yanlış biliyor. Diş kaynıyor zannediyor. Şurası kaynıyor zannediyor. Halbuki biz mesela birçok ısıtma bujisini dişten kurtardık. Çevire çevire zorlan. Lakin şu gövde gelmiyor arkadaşlar. Bir müddet sonra bu gövde yay gibi bel veriyor. Bel verdiği için de dönmüyor içinde. Siz zorladığınız zaman da şuradan dipten çat diye bu kırılıyor. Kırıldıktan sonra da artık şu dipten tornacı işte ona uygun matkap ucuyla delik deliyor, diş açıyor, sonra vura vura çıkarıyor. Tabi bu Euro 4 motorlarda, Euro 3, Euro 4 motorlarda daha kolayken Euro 5 motorlarda ayrıyeten ekstradan bir de turbo sökme işçiliği çıkıyor. Yani turbo sökme de artık Farklılık gösteriyor. 3 lira, 5 lira, 3000, 5000 lira alan ustalar var. Söküyorsunuz. İşte bir de ısıtma bujisi için tornacıya para veriyorsunuz. Yani bayağı bir tuzlu oluyor. O nedenle özellikle ve özellikle dizel arabayı kullanan, hani kronik değildir bu. Çözümü vardır. Ama birçok kişi belki kasıtlı belki kasıtsız söylemiyordur. Ama biz kullanıyoruz. Özellikle ısıtma bujisine, hatta enjektörlere dahi kullanıyoruz. Ve aradan bir sene geçiyor. Sökmeye kalktığımızda da şıkır şıkır söküyoruz. Kaynama yapmıyor. Dediğim gibi ısıtma bujisi aracın daha sağlıklı, bir an önce motor suyunun ısınmasına katkı sağlayan bir parçadır. Ama aracın direkt çalışmasına engel veya engelleyecek bir parça değildir arkadaşlar. Hani konfor parçası diyelim. Veya ilk marşta şöyle bir oran vermek gerekirse motor kompresyonu %95, ısıtma bujisi %5 arkadaşlar. Arada bu kadar uçurum var. Sizin eğer motor kompresyonunuz çok düşükse aracın pistonlar arası, siz isterseniz 3 tane ısıtma bujisi takın, o arabayı yine tık diye çalıştıramazsınız. Ama kompresyonu sağlam bir araç ısıtma bujisine gerek bile duymaz. Buradan da o motorun kompresyonunun ne kadar sağlıklı olduğunu az çok anlarsınız. Soğukken ısıtma bujilerini çekin, soketlerini marş yapın, tık diye alıyorsa kompresyon gayet iyidir. Bu bilgi de böyle. Zaten anlatacak başka da bir şey yok. Dikkat edin. Isıtma bujinizi bakımlarda sökün. İşte malikotlayın. En azından bir yerinden çıksın. Gitgide gitgide zaten zor söküyorsanız hemen onu değiştirin. Tekrar takmayın. Çünkü o orta bel vermeye başlamıştır. Böylelikle bakımını yapın. Daha sonra daha çok tuzlu oluyor. Hatta sökerken tornacı ucunu kırıyor, içine düşürüyor. Bu sefer yani içinden alamıyorlar. Bu sefer üst kapak sökmeye kadar gidiyor. Bazen söylemiyorlar. Bir araçta başımıza geldi. Arkadaş geldi, durumu anlattı. Hatta motoru yemiş. Kabul etmiyor. Hatta yapmışlar, sonra düzen tutmamış vesaire vesaire. Yani sıkıntı büyük. Onun için önleminizi siz alın. Yaptırın, yaptırmaya çalışın. Isıtma bujisi tehlikesi çok büyük. Araçtaki en tehlikeli parçalardan biridir. Yani motor yemenin en büyük sebeplerinden biridir. Ben çok motor yiyen gördüm. O nedenle ısıtma bujinize gerekli önemi gösterin. Yani 10 binde, 20 binde gerekirse değişin. Yani 10 bin biraz erken olur da tabii duruma göre şimdi kimisi 10 bini 5 yılda yapıyor. Kimisi 30 bini 3 ayda yapıyor. Onu artık siz kendiniz belirleyin ama en azından eliniz yatkınsa bir 8 lokma Euro 3 Euro 4'lerde 8 lokma açıyor. Uzun lokma tornavida açıyor. Euro 5'lerde 9 lokma açıyor arkadaşlar. Euro 5'lerin şeyi biraz daha kalın. Artı Euro 5'lerde şöyle bir şey de var. Euro 5'lerin ısıtma bujileri daha bir iyi. Hatta biz onunla ilgili bir şey düşündük. Euro 4'lere Euro 5'in ısıtma bujisini taksak mı diye düşündük. Çünkü onlar çok anlık ısınıyor. Zaten dikkat ederseniz Euro 5 motora sahip olanlar kontağı çevirirsiniz. 2-3 saniyede tık her şey biter. Ama Euro 4'lerde yaklaşık bir 12-13 saniye sürer. Isıtma bujisinin ısınması, mazot pompasının basması vesaire. Ama Euro 5'te daha çabuktur. Onun ısıtma bujisi daha çabuk ısıtır. Hani onu takalım dedik. Hani dişi genişletip. O da bir şey olarak, teori olarak kaldı. Hani zararlı mı olur, zararsız mı olur onu bilemedik. Bir ihtimal buradan onu da söyleyeyim. Eğer ısıtma bujiniz kaynadı, kırıldı, mırıldı, yuvası bozuldu vesaire olursa, özellikle Euro 3, Euro 4 motoru sahip olanlar dişi Euro 5'e göre çektirin. Euro 5'i takabilirsiniz diye düşünüyorum. Biz denemedik. Ama deneyen olursa yorumlarda yazabilir. Öyle kaldı. O projeyi yapmadık henüz. Anlatacaklarım bu kadardı. Isıtma bujisine önem gösterin. Bu videomuzu faydalı bulduysanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.